Herkese selamlar. Bugün sizlere oyun senin için mevcut değil hatasına sebep olabilecek nedenleri ve sırasıyla %100 çözümlerini anlatıyor olacağım. Oyun senin için mevcut değil hatasının çözümüne devam etmeden önce sizlere yeni sponsorumuz olan ekranın sağ üst köşesinde görüntüleyeceğiniz NoEPIN ve 1500 liralık ep çekilişimiz hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Videonun yayınlandığı tarih 6 Kasım ve aynı zamanda çekildiği tarih sağ altta da görüntüleyeceğiniz üzere. Çekilişe 14 Kasım'a kadar katılabilirsiniz. 14 Kasım'da çekiliş sonuçları açıklanıyor olacak. 1 değil, 2 değil, tam 3 kişiye 2100 ep kodu vereceğiz. Kimine göre küçük, kimine göre büyük. Elimizden bu kadarı geliyor başlangıç aşamasında. Videonun açıklama kısmında bulacağınız linke tıkladıktan sonra kayıt ol referansımla birlikte kayıt olma sayfasına erişim sağlıyorsunuz. Burada bilgilerinizi eksiksiz doldurduktan sonra kayıt olup buradan çekilişler, gördüğünüz gibi 4 adet katılımcımız mevcut. 14 Kasım'a kadar geçerli. Geri sayım da burada bulunuyor. Profilimi takip et butonuna basıp sonrasında çekilişe katıl diyorsunuz. Burada sizlerden bir Instagram sayfasını ziyaret etmeniz bekleniyor. noepin.com'un. Buna tıkladıktan sonrasında çekilişe katıl diyebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bu alanda hesabım ve kullanıcı bilgilerim sekmesine tıklıyorsunuz. Burada telefon numaranızı kesinlikle doğrulamanız gerektiği için telefon numaranıza gelen onay kodunu girmeniz yeterli oluyor. TC kimlik numarası gibi kişisel bilgilerinizi paylaşmanıza herhangi bir gerek bulunmuyor. Oyun senin için mevcut değil hatasının nedenleri ve çözümleriyle birlikte devam edelim. 1. Bilgisayarınızda tarih ve saat ayarları güncel olmayabilir. Bilgisayarınızda sağ altta gördüğünüz gibi burada tarih ve saat ayarları olacak. Buradan UTC plus 03 diye geçer zaten. İstanbul'un seçili olduğundan emin oluyorsunuz. Ve bir de altta senkronize et seçeneği bulunuyor. Buradan senkronize ettikten sonra tekrardan bilgisayarınızı kapatıp açmanız yeterli olacak. Eğer ki tarih ve saat ayarlarından kaynaklanan bir mevcut değil hatası ise. 2. Bilgisayarınızda üçüncü parti bir yazılım tespit edilmiş ve GameForge tarafından erişiminiz maalesef kısıtlanmış olabilir. Üçüncü parti yazılım derken bu bahsettiğim yalnızca hile değil. Yani hile tabii ki hile türevi ürünlerde aynı zamanda etki ediyor. Fakat oyun dosyalarını değiştiren ya da doğrudan etki eden belli başlı üçüncü parti uygulamalar bulunuyorsa bundan da kaynaklanıyor olabilir. Hatta bir HIVIT yani donanım engellemesiyle dahi karşılaşmış olabilirsin. Bunun için bilgisayarına tekrardan format atman gerekiyor. Temiz bir Windows kurulumu yapman yeterli olacaktır. 3.
Birden fazla client ile giriş denemesi ya da hatalı şifreyle giriş denemesi veya IP adresi değişikliğinden kaynaklanan bir hata alıyor olabilirsin. Nadir de olsa IP çakışması dediğimiz bazı durumlarda yaşanabiliyor. Bunların önüne geçmek için hatta ilk sırada benim size yapmanızı önerdiğim oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulamanız. Buradan GameForce'a girdikten sonra şöyle gösteriyor olacağım ben size. Oyun kısmında Metin 2'yi seçiyorsunuz. Oyna kısmının altında oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula olarak görünüyor olacaktır. Buradan oyun dosyalarının tamamının bütünlüğünü doğruladıktan sonra tekrardan yine bilgisayarınızı kapatıp tekrar açtıktan sonra erişim sağlamayı deneyebilirsiniz. IP adresi çakışması gibi durumlardan kaynaklı bir mağduriyet yaşıyorsanız kesinlikle hem hesabınızın güvenliği hem de sizin normal yaşantınızda da kullandığınız ağ deneyimini iyileştirmeniz için ISSS yani internet servis sağlayıcı firmanızdan statik IP hizmetini satın almanızı şiddetle öneriyorum. Nadir de olsa yaşanabiliyor. Tarihte bunu zaten Metin 2 tarafında özellikle yaşanmış olan çok fazla örneği var. Yani IP çakışmasından kaynaklı ban yiyenler olabiliyor vesaire. IP sürekli değişen bir şey değil. IP çakışması gibi bir durumda tabii ki ban yediyseniz ve hesabınız engellendiyse bunun için ticket atmanız yeterli. Statik IP de genelde şu anda bildiğim kadarıyla 100 veya 150 lira arasında değişiklik gösteriyor. Operatörünüzden kesinlikle talep edin. Birçok kez hatalı giriş denemesi veya birden fazla client açtığınızda yaşadığınız hatayla ilgili ise modeminizi kapatıyorsunuz, resetlemeyebilirsiniz. Kapattıktan sonra yaklaşık bir 2-3 dakika kadar mutlaka bekleyin. IP adresi bazen değişebiliyor, bazen değişmiyor. Bunu da kontrol edebilirsiniz IP adresimi yazıp internet üzerinden öncesi ve sonrasını. Sonrasında tekrardan bilgisayarınızı kapatıp açmanız yine yeterli olabiliyor.